Efendim, e, şimdi sıradaki eserimiz yine Hüseyini makamında bir nefes. Yüzün gördüm dedim elhamdülillah, boyun gördüm okudum kulhuvallah. E, hem Seyyid Nesimi'ye ait bir nefes okuyacağız efendim. Yüzün gördüm dedim elhamdülillah, yüzün gördüm dedim elhamdülillah, boyunu gördüm okudum kulhuvallah, boyunu gördüm okudum kulhuvallah. Müselsel zülfünü gördüm muamber, müselsel zülfünü gördüm muamber, mukavves kaşların nasrunminallah, mukavves kaşların nasrunminallah. Dudağın şerbeti ayn-i şifadır, dudağın şerbeti ayn-i şifadır. Sekahum rabbuhum min rahmetillah, sekahum rabbuhum min rahmetillah. Cemalini görmüşüm ayrılmağım yok, cemalini görmüşüm ayrılmağım yok eğer inanmazsan Vallahi billah eğer inanmazsan Vallahi billah. Nesimi kıldıysa bir kat'i tevbe, nesimi kıldıysa bir kat'i tevbe, nasuhi tevbesi tübtü ilallah, nasuhi tevbesi tübtü ilallah. Severim ben seni candan içeru, Severim ben seni candan içeru. Yolum vardır bu erkandan içeru, Yolum vardır bu erkandan içeru. Beni benden sorman, ben ben değilim. Beni benden sorman, ben ben değilim. Bir ben vardır bende, benden içeru. Bir ben vardır bende, benden içeru. Süleyman kuş dilin bilir dediler. Süleyman kuş dilin bilir dediler. Süleyman var Süleyman'dan içeru. Süleyman var Süleyman'dan içeru. Yunus'un sözleri hundur ateştir. Yunus'un sözleri hundur ateştir. Kapında kul var sultandan içeru. Kapında kul var sultandan içeru.
Elinize dilinize sağlık.
Evet, ikinci eseri de bağlamış olduk Hazreti Yunus'tan.
Şimdi evet bağladık ama as- aslında ikisi birbirini tamamlıyor.
Severim ben seni. Eyvallah hocam.
Nesimi ile Hazreti Yunus aynı şeyi söylüyorlar. Yüzünde ben Kulhuvallah okudum diyor.
Evet.
Bak işte ka, e, kaş,
Mukavves kaşların nasrun minallah diyor.
tabi mukavves kaşların nasrun minallah diyor. Burada esasında yani eserde müesseri görmek var ya.
Evet.
Yani e, zahiri değil de esas muzahiri görmek.
Hocam her yüzden cemalimsin, cemalim sen, değil mi? Her yüzden cemalim sen.
Tabi.
Yüzün gördüm dedim elhamdülillah.
Tabi. Tabi burada e, şimdi nefes dediğimiz şey nedir derseniz nefes Bektaşi tekkelerinde okunan, cem, cem ayinlerinde okunan ya da samah ayinlerinde okunan e, insanı ikaz edici, efendim e, uyarıcı ve kendine getirici, yaratılış hikmetini anlatmaya çalışan e, nutk-ı şeriflere nefes denir.
Değil mi? Tamamlıyor birbirini. Evet.
Nefes dediğimiz zaman nefes çok güzel bir şey. Alırken de insan insanı diriltir, verirken de diriltir. Bir nefesi alsak da veremesek ölürüz. Ya da verdiğimiz nefesi alamasak gene ölürüz. O yüzden nefes gerçekten iki defa dirilten şey. Bu sadece bedenimizi değil. Bir evde nefes olursa o ev diri olur. Nefes olmazsa ev kendiliğinden çürür. Nefes diriltiyor. Eşyayı da diriltiyor. Şimdi burada da Hazreti Yunus da aynı tecelliyi görün diyor. Bak bir ben vardır, ben de benden içeri. Siz sadece bizim zahirimize bakmayın. Bizim zahirimizde saklı muzahire bakın. Yani esas zarfımıza bakmayın, mazrufumuza bakın, kabuğumuza bakmayın. İçimize bakın diye içimizdeki saklı Yunus'u arayıp bulmaya çalışın. İkisi de aynı mesajları veriyor. İşte bir ben vardır, ben de benden içeri dediği şey bu.
Evet. Hocam e, bu özellikle Seyyid Nesimi Hazretleri'nin de eserler içerisinde <clears throat> bu okuduğumuz eserde mesela otuz iki huruf oldu visalin diye de söylüyor. Biraz da hurufilikle de aslında zaman zaman söylüyorlar.
Tabi tabi Fa, Fa, Fazlullah Hurufi'nin damadı aynı zamanda kendisi.
Evet, bu, bu hurufilik e, nasıl biraz bilgi verseniz hocam.
Tabi.
Şimdi tabii e, hurufilik bir e, harflerden bazı neticeler çıkarmaya çalışmak var.
Bu aslında bir batıl bir itikat mıdır?
Aslında yok ama çok sonra istismar edilerek batıl yola sapmış.
İstismar edilme. Evet.
Ama hurufiliğin aslında bir şey tarafı var mı? Var. Mesela şey Sadrettin Konevi Hazretlerinin bu şeyle ilgili e, Yavuz Sultan Selim'in e, Eşşeceretün Numaniye fi Ahbarı Devletil Osmaniye diye bir eser var.
Evet.
E, bunun şerhleri var. Onu şerh etmiş Sadrettin Konevi. İbnül Arabi yazmış bunu, Eşşeceretün Numaniye. Orada Kanuni'nin Mısır fethinden hilafetin bitimine kadar, Sultan Vahidüddin'e kadar bütün Osmanlı sultanların isimlerini yazıyor, halifelerin.
Evet.
Ama orada harflerden yararlanarak yazıyor ve Rum suresinden hareketle bunu yazıyor. Bunu Sadrettin Konevi şerh ederken hurufilik dediğimiz e, Arap gramerinde dört türlü harf var. Havai harf, nari harf, türabi harf, bir de nari, türabi, havai ne kaldı?
Hmm.
E, mai harf dedik.
Su. Mai.
Nari harf, havai harf, türabi harf.
Ateş, hava, toprak.
Tamam.
Tamam. Dört.
Dört. Dört.
Dört unsur tamam oldu.
Ee, burada hiç şey kesinlikle mesela e, nari bir harfle mai bir harf yan yana hiç gelmez Arap gramerinde. Gelirlerse birbirinin etkisini sıfırlar. Dolayısıyla bunun gramer kaidelerini bile, i'rab kaidelerini bile etkileyen izahlarını yapıyor İbnül Arabi.
Çok güzel. Çok ilginç hocam.
Ve Sadrettin Konevi o yüzden diyor ki mesela ateş çok yüksek olan adamı mai harfler ağırlıklı sureler okursanız onun ateşi düşer.
Hmm.
Bak Tıbbı Nebevi'de. Eğer bir adam tir tir titriyorsa siz o adama nari harfler ağırlıklı sureler okursanız adamın ateşi yükselir, sağlığına kavuşur.
Hmm. Zarar. Evet.
Şimdi böyle bir şey.
Kurtulur yani.
O yüzden diyor vahye e, dayalı ayetler, bu ayetleri meydana getiren değil kelimeler. O kelimeleri oluşturan harflerin bile bir araya gelmesi bir hikmete mebnidir. Allah sonradan olacak pek çok olayları e, ayetlerde böyle ancak ehlinin anlayabileceği rumuzla ifade etmiş.
Hmm.
Bu rumuzları çözecek ilimlerden bir tanesi ilmül huruf işte. Bu huruf ama bu huruf e, pek çok insanların böyle istismar ettiği hurufilik değildir. Bu, onun için bunu anlatmak ihtiyacı duyduk biz.
Eyvallah. Eyvallah. Hocam Kur'an-ı Kerim'in mesela ebcedle yapılan tefsiri var. Hala Beyazıt Kütüphanesi'nde.
Ebcedle hurufu ayrı, ebcedle huruf ayrı.
Yani o da harflere dayanıyor.
Bu ayrı. Amenna. O, o da ayrı bir şey.
Eyvallah. Evet.
Ebcedle. Ee, mesela şey e, Beldetün Tayyibe İstanbul'un fethine işaret ediyor.
Evet.
Mesela Beldetün Tayyibe.
Böyle bazı şeyler var e, Ebced'de. Yine o da ayetlerdeki e, ebcedlerde gizlenen sırları e, önceden görmek ve bilmek.
Evet.
Hatta burada bir şey daha var. Kesinlikle diyorlar ehli bu sonradan olacak olayları Cenab-ı Hak önceden bu e, huruf, huruf ehline bildirir ama ya da saklamıştır, onu huruf ehli çözer. Fakat onların bunu ifşa etmesi asla şey değildir.
Makbul olmaz.
Tabii e, bu kainattaki hikmete karışmak, yani onu engellemek gibi müdahale manasına gelir.
Hmm. Müdahale etmiş. Evet.
Bunu yapan insanın gırtlağı hemen yerinden koparılıverir diye bunu hiç de söylemezler.
Eyvallah.
Ancak bilenler de ehlinin anlayacağı rumuzlarla ancak anlatmaya çalışırlar.
Hmm. Evet.
O yüzden bu, bu hurufilik bu ama sonra e, mesela Fatih Sultan Mehmet zamanında hurufilerin mesela idam edildikleri var, hapse atıldıkları var.
Evet. Evet.
Çünkü e, bütün gerçekleri sanki harflere dayalı olarak görüp de ona göre kendi kendilerine yorum yapanlar, kendi kafalarına göre bir İslami anlayış sergileyenler var.
Evet. Her alanda böyle ifsada gittiği zaman artık iş çığırından çıkıyor tabii. Onun evet.
İfrat de tefrit de tabii yanlış bir şey.
Yanlış. Evet.
Mesela şey var. Yine bir tanesi de diyor ki daha yeryüzünde Sadrettin Konevi, yangın, deprem gibi büyük felaketler, kıtlık gibi, bolluk gibi felaketler önceden kestirilebilir. Neyle kestirilebilir? Diyor ki bu ilmül felekte bir ilim var. Yani güneşin, ayın, yıldızların, dünyanın birbirine olan uzaklıkları, birbirlerinin yakınından geçerken hızları, bunların yeryüzünde meydana getireceği etkileri hesaplanarak deprem, yangınlar, işte bunlar önceden bildirilebilir.
Etkiler. Hmm.
Mesela bütün düşünün, astronomlar bir sene öncesinden yazıyorlar ki filan gün, filan saat, filan saniyede üç dakika süreyle güneş tutulacak. Ve onlar dediği zaman da güneş tutuluyor. Şimdi burada onlar yazdığı için mi güneş tutuluyor? Yoksa onlar güneşin tutulacağını hesap yaparak astronomi ilminin gereği onun için mi biliyor? Onlar yazmasa da güneş tutulacak.
Eyvallah.
Ama onların ilimleri onu önceden kestirmeye ve bilmeye bağlı. Ee, bu bakımdan e, ama bugün gazetelerin köşelerinde şeyler var. Astroloji. Hiç alakası yok bunun. Bu ayrı bir iş.
Evet.
Yani e, hatta insanın kaderini etkileyen, insanın o andaki konumunu etkileyen tesirleri bile gündeme alıyorlar. Bu ilmül feleğin. Güneşin etkisi, ayın etkisi, efendim işte bunların e, yıldızların etkisi filan toplumda ve canlı organizmalarda belli neticeler iras eder.
Eyvallah hocam.
Ona ilmül felek deniyor ama bugünkü e, astroloji dedikleri ilim değil bu.